Minişler, annem işe başlıyor. Ne kadar da iyi uyumuşum. Acaba saat kaç? Geç kalkmadığıma adım gibi eminim. İnşallah geç kalkmamışımdır. Zaten her zaman erken kalkıyorum. Annem hep beni uyandırıyor. Alışmışımdır. Bir saate bakalım. Ne? Saat 10.30 mu? Olamaz. Online derslere bir saat geç kalmışım. Yani bir tane dersi kaçırdım demek oluyor bu şey. Hayır. Of anne of. Neden beni kaldırmıyorsun ki? Ayrıca daha kahvaltım da hazır değil. Bir dakika, ben niye annemi suçluyorum ki? Bugün annem evde yok. Yani annem işe başladı artık. Ve ben de yalnızım. Nasıl yani, ben yalnız mıyım? Of ya, annemin kıymetini bilmeliydim. Of, neyse benim tabletim nerede? İşte tabletim. Annem olsaydı bana şöyle lezzetli bir kahvaltı hazırlardı ama annem de yok. Of, şunu şöyle koymam lazım. Canlı derse katılacağım. Bip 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 bip. Hani Zoom nerede? Ah, Zoom burada. İlk dersimiz de matematikmiş ama kaçırmışım ya. En önemli derslerden bir tanesi Türkçe ders. Evet, benim daha kitaplarım hazır değil. Günaydın çocuklar. Günaydın hocam. Yeşim, kameranı açar mısın? Yeşim. Mikrofon kapalı. Hocam ya, kalemimi alıyorum, hemen açacağım kameramı. Ya of, annem olmadan olmuyor. Ay, kalemim buradaymış. Neyse kameramı açayım da derse katılayım artık. O zaman öğle arasındayken kendime bir kahvaltı hazırlayıp öyle yerim. Ayrıca ben nasıl kahvaltı hazırlayacağım ki? Hayatımda hiç kendime kahvaltı hazırlamadım. İnşallah başıma bir şey gelmez. Daha ocağı yakmayı bile bilmiyorum. Ders biter ve öğle arasına girerler. Görüşürüz çocuklar. Ödevinizi unutmayın. Bana sistemden gönderebilirsiniz. Hocam, sizin numaranızdan WhatsApp'tan da gönderebilir miyiz ödevi? Tabii ki de gönderebilirsiniz. Görüşürüz. Ay, leave meeting'e basayım. Of, sonunda çıktı ya dersten. Şimdi kendime şöyle güzel bir kahvaltı hazırlayayım. Yani ben güzel diyorum ama kesin her şeyi ama her şeyi mahvedeceğim. Of ya, annem olmadan olmuyor.
Evet, ben kendime kahvaltı olarak ne hazırlayacağım acaba? Artık kocaman bir kız oldum. Kendi sorumluluklarımı bilmem gerek. Sürekli annem mi beni banyo yaptıracak? Sürekli annem mi beni kaldıracak? Sürekli annem mi bana kahvaltı hazırlayıp beni uyandıracak? Böyle olmaz. Artık ben büyüyorum. 13 yaşıma geldim. Artık her şeyi kendim yapmam gerek. Evet, bence kahvaltı için şöyle güzel bir yumurta kırsam çok iyi olur ama ocağı nasıl açacağım? Ay inşallah evi yakmam ama annem geçen gün keki pişirirken şuraya basmıştı. Ve şöyle yarısına kadar çevirmişti. Çıt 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 çıt. Harika, normal derecede yaktım. O zaman bir tane yumurta alayım kendime. Çıkıt. Ay çok güzel oldu bu yumurta. Çok lezzetli duruyor. Acaba öğle aram kaçta bitiyordu? Herhalde 1.20'de bitiyordu ve saat kaç acaba? Saate bakamam ki mutfakta da saat yok. Neyse şunu bitirdikten sonra bakayım. Babam omlet yaparken ne yapıyordu ya şöyle. Neyse ben en iyisi sadece böyle dursun. Evet bayağı oldu işte ya. Şöyle bir şey yapalım. Daha çok yaktım Allah. Nereye basıyorduk? Aa, daha çok yaktım. Oh, kapandı. Allah'a şükürler olsun. Artık kendi kahvaltımı kendi hazırlamam lazım. Her neyse bir tane tabak alayım o zaman. Evet, şimdi ben bu yumurtayı nasıl alacağım? En büyük sıkıntı burada. Herhangi bir kaşık falan yok mu acaba? Kaşıkla alamaz mıyım yumurtayı? Of, madem ocağı söndürdüm hemen bir saate bakayım. Olamaz, çok az vaktim kalmış. Biraz seri olmam lazım. Birazdan online dersler başlayacak. Aa! Hemen şuradan bir kaşık alayım ya. Harika bir kaşık. Artık bununla yumurtayı alabilirim. Tamamdır. Kaşığı şimdilik oraya bırakayım. Sonra temizlerim buraları. Ay yumurtam çok güzel duruyor. Ama çok az vaktim kaldı. Sadece 15 dakikam veya 10 dakikam kaldı. Neyse ben zaten hızlı bir çocuğum. 15 veya 10 dakikada yerim. Olmazsa da yarısını derste yerim hocaya çaktırmadan. Hihiha. Ama derste yemek yemek istemem açıkçası. Çünkü hocalar çok kızıyor. Her neyse şöyle şuraya koyalım. Bir de kendime bir tane meyve suyu alayım. Acaba bu meyve suyunu annem benim için mi koymuş veya öylesine mi koymuş? En iyisi alayım da içeyim. Zaten tüm bardakları annem bulaşık makinesine atmış ve zaten buzdolabında çok fazla yiyecek ve içecek yok. Ondan dolayı buradan alacağım. Evet artık yeme vakti. Ama ondan önce tekrar bir saate bakmam gerekiyor. Belki kanatlarımla daha hızlı olabilirim. Evet 10 dakikam kalmış. Neyse 10 dakikayla hemen yiyebilirim.
Çok güzel. Hmm. Hmm. Gerçekten harika. Her neyse şunu da içeyim. Ah, boğazımda kalmamasın. Ah, içtim. İnşallah bardak kırılmamış. Olamaz, sadece 2 dakikam kalmış. O zaman şöyle yapalım. Ben 10 dakika aradayken bu masayı toplayayım. Ondan sonra da tablet oynarım birazcık. Of ya, uçmak da çok yorucu. En iyisi yürüyeyim. Bir kelebeğim ama uçamıyorum ya. Sanki ben bir şey unuttum gibi. Olamaz. Olamaz. Kedime sabahtan beri mama vermiyorum. Şu anda kendisi açlıktan ölecek herhalde. Eskiden ben dersteyken sürekli annem kuşlarıma ve kedilerime mama veriyordu ama sıra bende. Onların açlıktan ölmemesi için hızlı olmalıyım. Ama dersim başlayacak, son bir dakikam kaldı. Hatta bir dakika değil, bir saniyem kaldı ve ders başladı. Hayır. Keşke canlı ders diye bir şey olmasaydı. Okula gitseydik. Bip bip bip. Merhabalar. Hocam ben hemen kedimin mamasını koyup gelsem olur mu? Teneffüste ne yaptın Yeşim? Ya yemek yiyordum da kedimin mamasını vermeyi unuttum. Tamam, çabuk ol. Peki hocam. Bip bip. Aa, canım kedilerim, canım kuşlarım. Merak etmeyin, yeme kavuşacaksınız. Hurra! Artık bir süper kahraman olacağım. Kedilerimin ve kuşlarımın süper kahramanı olacağım. Bu kedimin maması. Ninja Turtle, Ninja Turtle. Artık bir Ninja Turtle'ı. Evet küçük kedi. Küçük Ninja Turtle Yeşil. Yeşim sana yemeğini getirdi. Şimdi sıra kuşlarda. Fış. Yalnız Ninja Turtle'lar uçamıyor ki. Ben niye kendimi bir Ninja Turtle olarak görüyorum? O zaman kendimi küçük bir ne olarak görüyorum? Buldum. Ben kendimi Spider-Man yapacağım. Spider-Man, Spider-Man. Kuşları ve kedilerini besledikten sonra derse döner Yeşim. Fa! Bakalım Spider-Man o kadar hızlı ki. Evet, 5 dakikada beslemişim. Hemen derse dönmeliyim. Hış. Geldim hocam. Bip bip. 15 dakika sonra. Of ya, bu ders çok sıkıcı geçiyor. Nedense Türkçe derslerini ve sosyal bilgiler derslerini çok seviyorum. Türkçe iyi geçti ama sosyal bilgiler çok sıkıcı ya. Of, ne yapabilirim acaba? En iyisi şarkı söyleyeyim. Sonuçta mikrofonum kapalı.
Na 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 na. Sosyal bilgiler. Ben bir Cheeky Monkey'im ve ders çok sıkıcı geçiyor. Bu ders bitse keşke çak. Ya Yeşim, mikrofon açık ya. Ya evet Yeşim, susar mısın? Ne? Ne? Aha. Aha, Yeşim öğretmen oldun. Öğretmen mi oldun? Evet, öğretmen oldun Yeşim. Hocayı ders attı. Artık öğretmen sensin, host oldun. Ne? Allah'ım, sonunda mikrofonum açıkken bir sürü şarkı söyledim ve hoca dersten atıldı. Ve ben şu an host muyum yani? Ama bir şey yaparsam kesin hocayı ispitleyecekler. Ne yapsam acaba? Neyse, ders bitmiş zaten. Ben çıkıyorum dersten. Bu ne biçim bir dersti ya Rabbi. İyi ki de son dersti. Artık ödevlerime başlamam lazım. Tabletimi şarja takayım. Şarjı çok az. Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man. Ding dong. Annem geldi. Fış. Anne. Kızım, bugün evde yalnızdın. Nasıl geçirdin bakalım gününü? Anne, gerçekten bir sürü sorumluluk üstlendim ve annelerin kıymetini artık daha iyi anlıyorum. Kızım ya, sana bugün kahvaltı yapmayı unutmuşum. Çünkü bugün bayağı bir işim vardı. Sen neyle karnını doyurdun? Anne, ben kendime bir tane yumurta kırdım. Ocağı açtım ama iyi ki de bir yerleri yakmadım. Çok iyi oldu yakmadım. Bir tane yumurta yedim ve seni çok özledim anne. Ben de seni çok özledim kızım ama mecbur işe gitmek zorundayım. Ya anne, bu arada dersteyken host oldum. Kızım, host ne demek? Anne, host demek ne demek biliyor musun? Hani babam da bazen evden çalıştığında toplantılara giriyor. Host da onların müdürü oluyor ya. Yani host işte arkadaşlar diyorum ya. Canlı dersteki öğretmen işte. Anladım kızım. Seni çok seviyorum. Çok özledim seni. Anne, senin kıymetini daha iyi anlıyorum. Ne olur bir daha yanımdan gitme. Bitti. Spider-Man, Anne biliyor musun, oyunda maymunun adını Cheeky Monkey koyacağım. Spider-Man, Spider-Man.